Atlantik'in ortasında kaybolan 27 insanın hikayesini kimse duymadı. Ta ki biri geri dönene kadar. Onun adı Thomas Reed'ti. Kurtarma ekibinin en genç üyesiydi. 23 yaşındaydı. Gözlerini açtığında bir sahildeydi. Ne zaman bilincini kaybettiğini, ne kadar süredir orada olduğunu hatırlamıyordu.
Etrafına bakındığında ne uçağını ne de ekibini görebildi. Elbiseleri deniz suyuyla ağırlaşmıştı ve saati durmuştu. Üzerindeki pusula kendi etrafında dönüyor, kuzeyi göstermiyordu. Korktuğu başına gelmişti. Pusula bozulmuştu. Thomas bir süre sonra sivil bir gemi tarafından bulundu. Kaptan onu sahil güvenliğe teslim ettiğinde söyledikleri akıl almazdı. "Gökyüzü beyaza döndü," dedi. "Deniz parladı. Sonra herkes kayboldu." Yetkililer onun travma yaşadığını düşündü. İfadeleri çelişkiliydi. Ama o ısrar etti. O an zaman durdu. İlk incelemede vücudunda hiçbir yaralanma yoktu. Fakat garip bir şey fark edildi. Saçları birkaç gün içinde griye dönmüştü. Sanki radyasyona maruz kalmış gibiydi. Thomas kurtarıldıktan sonra askeri bir tesise götürüldü. Günlerce sorgulandı. Aynı soruyu defalarca sordular. "Ne gördün?" O ise hep aynı cevabı verdi. "Bir ışık bizi içine çekti." Ama asıl şok edici olan şey, kurtarma ekibinin diğer üyelerinin cesetlerinin hiç bulunamamasıydı. Uçak parçaları, ekipmanlar, hiçbir iz yoktu. Thomas'ın ellerinde ise ıslak, yıpranmış bir not defteri vardı. Sayfaların çoğu silinmişti ama son cümle okunabiliyordu. "Sular dinmiyor ama ses var." Araştırmacılar bu cümleyi anlamlandıramadı. Thomas'a ne demek istediğini sordular. O sadece başını salladı. "O sesi hala duyuyorum," dedi fısıltıyla. "Su değil o, sanki biri nefes alıyor." Günler boyunca uyuyamadı. Geceleri aynı sesi duyduğunu söylüyordu. Kulaklarını kapatsa bile o uğultu beyninin içinde çınlıyordu. Bazen bir mırıltı gibi, bazen bir kalp atışı gibi. "O not," dedi daha sonra, "benim değil. Sanki biri elimi yönlendirdi." Yetkililer bunu halüsinasyon olarak kayıtlara geçti. Ama o cümle dosyada tanımlanamayan ifade olarak kaldı. Olaydan haftalar sonra Thomas basına konuşmak istedi. "Bermuda Üçgeni," dedi, "bir yer değil, bir durum. Sadece denizin değil, zamanın içinde kaybolduk biz." Bu sözlerinden sonra bir daha görünmedi. Dosyası kapatıldı. Resmi açıklama: denizde kayboldu. Ama son görüldüğü yer yine aynı üçgendi. Yıllar sonra bir araştırmacı Thomas'ın kullandığı uçağın enkazından bir parça bulduğunu iddia etti. Parça paslanmamıştı. Metal üzerinde mikroskobik bir camlaşma tabakası vardı. Sanki saniyelik bir yüksek ısıya maruz kalmış gibiydi. Ve bu bilinen hiçbir doğal olaya uymuyordu.
Bazılarına göre Thomas bir tür zaman döngüsüne sıkışmıştı. Bazıları ise onun asla geri dönmediğini, yalnızca bir yankı, bir enerji yansıması olarak ortaya çıktığını söyledi. Hatta gemi kayıtlarında onun bulunduğu tarih ile kaybolduğu tarih arasında 6 günlük fark yoktu. Tam 6 yıl fark vardı.
Thomas Reed'in hikayesi, Bermuda Üçgeni'nin en esrarengiz dosyalarından biri olarak kaldı. Bazıları onu kahraman, bazıları kurban olarak gördü. Ama o sadece bir şey söylemişti. Deniz bizi içine almadı. Biz denize ait olduğumuzu unuttuk. Bugün bile bazı kaptanlar o bölgeden geçerken telsizlerine kısa bir parazit sesi alır. Kimisi rüzgar der, kimisi dalga. Ama bazıları kulaklarını dayadığında o sesi duyar. Deniz garip görünüyor. Her şey beyaz. Sinyal kesilir. O an saatler durur, pusulalar yönsüz kalır. Ve kim bilir, belki de Bermuda Üçgeni kaybolanları değil, zamanı saklıyordur.